Arkadaşlar yine yeniden Onur Sürücü kursunda sizlerle beraberiz. Bugün de kimle beraberiz? Söyle bakalım.
Şaban hocam.
Şaban'la beraber de şeker bir çocuk. Böyle şeker kızlara diyordu. <laughs> Benim şeker öğrencilerim oluyor. O da maşallah böyle sessiz, mülayim. Bu arada arkadaşı var, merhaba diyebilirsin.
Merhaba hocam.
Senin isim neydi yakışıklı?
Emircan Yazıcı hocam.
Ha, Emircan Yazıcı da size merhabalar dedi arkadaşlar. Onun arkadaşı o da bizle beraber geldi. Evet Şaban. Neler yapıyorsun anlat bakalım. Şu an çalışıyorsun herhalde. Okul, ok Heh.
Çalışıyorum. Okulum yok hocam, üniversite.
Şu an okul olsun.
Aynen.
Liseyi bitirdin galiba sen değil mi?
Lise mezunuyum, evet.
Tamam, üniversite düşünüyor musun peki?
Açıktan hocam, evde ben aksine ders çalışıyorum. Yazılım kodlama çalışıyorum.
Aferin sana. Çok güzel.
Onu çalışıyorum.
Biz
Ayrıca spor yapıp iş yapıyorum. İşe gidiyorum.
işe gidiyorsun. Aferin.
Aynen.
Tembellik yok, çalışacaksınız.
Evet hocam.
Artık <laughs> belli bir yaşa geldiniz. Çalışmanız güzeldir. Sizi diri tutar. Spor neyle ilgileniyorsun bu arada?
Fitness hocam.
Fitness, anladım.
Aynen.
Nasıl bir hareketler yapıyorsunuz fitness'ta? Mesela genelde fitness'te hmm.
Vücut geliştirme hocam. Aynen.
Şey, protein tozu falan kullanmıyorsunuz herhalde.
Kullanıyorum hocam.
Oo, kullanma. Protein tozu çok tehlikeli, söyleyeyim size. Ee, kalp krizi geçirmesi tabii tetikliyor.
Kalp krizini tetikliyor hocam.
Sakın.
Hocam o ailede önceden geçiren falan var, sadece güçlendiriyor mu ne öyle bir şey.
Aa, aa, yo, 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 sakın. Protein tozu hepsi yalan. Bunların hepsi sırf şey için böyle insanlara e, para kazanabilmek için yapılmış şeyler. O kolajen, dışarıda satılan kolajen tabletleri var ya mesela, onlar da çöp. Onları kemiklerden alacaksınız diyor doktorlar. Yani kemik suları. Onların da hiçbir önemi yok. Sakın protein tozu içme. Kalp, yani çarpıntı, kalp krizi, şu içecekler, enerji içecekleri.
Onları içmiyorum hocam.
Onlar, onların hepsi. Ha, sen sporunu yapabilirsin. Hatta şey, kalp de bir kastır. Onu çok aşırı zorladığın zaman geliştiriyorsun. Yani büyütüyorsun, kalbi büyütüyorsun. Sporu da bilinçli yapmak lazım. Bizim sporu da e, Türkiye'de sporu da bilinçli yapmıyorlar yani. Orada kalp kaslarını, kalbi büyütmek. Kalp büyümesi de bir sıkıntı mesela. Kalp de bir kastır. Yani kendini çok aşırı yormayacaksın. Onun için hatta böyle sporcular bazen çok koşarken kalp krizi geçirirler, bilmiyorum. Protein tozu almasından ve o yüzden oluyor. O yüzden sporda bilinçli yapın gençlik. Tamam mı? Aslında Spor Bakanlığı'nın da buna el atması lazım. Bak bunda güzel yine bir şey yakaladık sizinle. Ee, her sporu herkese izin vermeyeceksin. Yani tıp bilimiyle mesela çok aşırı yapmak biliyorsun ya, kalp krizine, kalp kaslarına sebep oluyor.
Evet hocam.
Yani bu sporun da e, insanın o kalp kasını büyütmeyecek, insan sağlığına zarar vermeyecek e, rolantide olması gerekiyor. Bunu da bakanlığın el atması gerekiyor ama herkes kafasına göre bir spor salonu açıyor. Yok protein tozu, yok işte şunu bunu. Mesela bel fıtığı olana ya da boyun fıtığı olana o fitness'te her hareketi yapamaz.
Evet.
Artırarak gelebiliyor mesela. Ama adam gidiyor rahatlar diye gidiyor mesela. Ne yapıyor? Bel fıtığı oluyor ya da artırıyor ya da bir tarafı fıtığı patlayabiliyor.
Hocam hareketleri yanlış yapınca oluyor gerçekten.
Tabii yani olur yakışıklı.
Dilek hocam, ben de hava alsam siz de o sıra park yapsanız olur mu?
Olur olur. Ben anladım. <laughs> Tamam. Onun için ne yapmak gerekiyor? Sporda bilinçli yapmak gerekiyor değil mi?
Evet.
Peki yapmak istediğin ne var bakalım ileride?
Hocam öncelikle hedefim şu yazılımla kendimi geliştirip sonra güzel bir şirkette işe girmek.
İyi hadi bakalım. Yazılım mühendisliği falan okuyabilirsin. Hiçbir şey için geç değil ama.
Yo hocam, benim arkadaşım abisi de o geçen gelen arkadaşım zaten biliyorsunuz, tanıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Onun abisi de aynı bir şekilde ders çalışa çalışa güzel bir şirkette çok güzel maaş alıyor.
Aa, güzel olur. O da olabilir tabii ki.
İşte onun yaptığı ş- şeyleri aynısını yapıyorum. Tabii öyle iki günde olacak iş değil, böyle birkaç ay çalışarak, hatta bir yıl, bir buçuk yıl.
Yo yo tabii. Tabii. İnşallah. Hadi bakalım. İnşallah. İnşallah her şey gönlünce olur diyelim o zaman.
İnşallah hocam.
İnşallah. Peki söylemek istediğim bir şey var mı?
İyi hocam.
Peki biz de o zaman Şaban'a hayatta ve e, okulda başarılar diliyoruz. Her şey gönlünce olur diyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviyoruz sizi. Bay bay.